Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayız. Yeni çıkan Commodore 64 Ultimate'den bahsedeceğiz. Commodore.net sitesinden bu cihazlara ulaşabilir ve detaylı bilgi alabilirsiniz. Commodore 64 ile ilgili önce biraz bilgi verecek olursak, Commodore 64 tüm zamanların en çok satan kişisel bilgisayarı. Efsane bir bilgisayardır. 1982 yılında piyasaya sunuldu. Değişik özelliklere sahip 8 bit MOS 6510 işlemci kullanan, sadece 1 MHz hızında çalışan, günümüzde kıyaslandığında düşük görülebilir ama 80'li yıllar 1982 şartlarında bu hız oyunları, müzikleri ve yazılımları hayata geçirmeye yetiyordu. 64 kilobayt RAM'e sahip. Zaten açılışında veya isminde 64 olmasının nedeni bu. 64 kilobayt RAM'e sahip. Bugünün gigabaytlarla ölçülen belleklerine kıyasla çok küçük, mini minnacık bir bellek. Ama bu küçücük bellekle binlerce oyun, program veya demo scene eseri yaratıldı. Grafik çipi VIC-2, 16 renk desteği ve hardware sprite'lar ve scroll kaydırma efektleriyle döneminin en güçlü grafik işlemcilerinden biriydi. Ses tarafında ise efsanevi SID 6581 çipi vardı. Analog sentez yetenekleriyle adeta bir müzik enstrümanıydı. Onun sayesinde Commodore 64 sadece oyun makinesi değil, aynı zamanda bir müzik stüdyosuna dönüşebiliyordu. Depolama için kasetler, 1541 disket sürücüsü kullanılıyordu. Yükleme süreleri bazen de dakikalar sürer. O dönemin büyüsünü oluşturan detaylardan biri de aslında bu uzun süren yükleme süreleriydi. Görüntü için ise klasik tüplü televizyonlara bağlayabiliyoruz RF veya kompozit bağlantıyla. Böyle bir cihazdı. Çok efsanevi bir cihazdır. Benim de çocukluğumda bilgisayara başlamama sebep olan cihaz budur. Bunun yeni bir versiyonu piyasaya sürülecek. Commodore 64 Ultimate şeklinde 299 dolardan. Şöyle I want one dediğimiz zaman, bir tane istiyorumu tıkladığım zaman 3 tane farklı versiyon karşımıza geliyor. Euro olarak 298 Euro olan Starlight Edition, 425 Euro olan Founders Edition, bir de Basic Beige diye 255 Euro olan versiyonu var. Commodore 64 Ultimate ise orijinal donanımla %100 uyumlu FPGA tabanlı bir yeniden sürümü Commodore 64'ün. Yani eski oyunlar, demolar, programlar hiç bozulmadan burada çalışabiliyor. Şöyle şu görüntüyü büyütelim. Biraz geri aldığımız zaman sizin de dikkatinizi çekmiştir. HDMI çıktısı var yeni cihazda. HDMI çıkış sayesinde nostaljik grafikler artık günümüzün LED ve LCD ekranlarında tertemiz kullanabiliyorsunuz. USB portlarımız var. Yine güncel, yeni donanımda bulunan portlarımız. Plug and Play, tak çalıştır özelliğiyle farklı oyunları, farklı cihazları da takabiliyoruz, kullanabiliyoruz yeni cihazda Commodore 64 Ultimate'de. SD kart desteğimiz var. Öyle devam etsin dönmeye. Ethernet ve Wi-Fi desteğimiz var. Bu sayede kolayca bağlanabiliyoruz. Burada klasik joystick portlarımız var. İki tane joystick portumuz. Power'ımız ve açma kapama tuşumuz var. Gelişmiş menü sistemleri, dosya yöneticisi. Böyle tekrar oynatalım. Bunların hepsi hem eski retro deneyimi bize sağlıyor hem de yeni günümüz sistemlerini kullanabiliyoruz. Burada Commodore 64'e ait programlar, kullanılabilecek özellikler belirtilmiş, resimlerle gösterilmiş. Benim de yıllardır takip ettiğim Retro Recipes kanalının sahibi YouTuber Commodore 64 firmasını satın aldı ve Commodore 64'te böyle bir canlılık oluşmaya başladı. Ve Commodore 64 Ultimate ile 3 farklı versiyonunun piyasaya sürülmesiyle bu canlılığın daha da artacağını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda da Commodore 64 programlaması ile ilgili eğitim videoları çekmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için videoyu teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.